Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltının yanına yakışacak 5 dakikada hazırlayacağınız patates ve soğanla yapabileceğiniz bir karışım yapacağım arkadaşlar. 5 dakikada kahvaltılık hazırlayıp fırına vereceğiz. Önce patatesimizi rendeliyoruz. Ben video için önceden bir tane daha patates rendelemiştim. Uzun olmasın diye. Beklettiğim için birazcık rengi döndü ama onu da yapacağım. Bir adet soğan doğradım. Önceden rendelediğim patateslerimi de atayım. Biraz rengi döndü ama. Yani toplamda 2 tane büyük patates rendelemiş oldum. Bir tane büyük soğan doğradım. Baharat, bir çay kaşığı karabiber, toz biber ve kimyon koydum. Birer çay kaşığı. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu koyuyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. 2 tane de yumurta kırıyoruz. Hem çocuklarınız için çok besleyici olacak hem de çok lezzetli. Deneyince göreceksiniz ne kadar lezzetli olduğunu. Yumurtalarımızı ekledik. Çok az miktarda yağ ekliyorum ve bu şekilde karıştırıyorum. İyice karıştırıp fırın kabıma alacağım. Karışımımızı fırın kabımıza alalım. Fırın kabımın alt tabanını çok az katı yağla yağladım. Üzerine de hafif un serptim yapışmasın diye. Karışımımızı fırın kabımıza alalım.
Son olarak üzerine kaşar ilave edeceğiz. Börek tadında 5 dakikada hazırlayabileceğiniz kahvaltılık. Çocukların da sevebileceği bir kahvaltılık. Böyle hazır. Şimdi 170 derecede fırına vereceğim. Fırınımı önceden ısıttım. 170 derece fırında pişirip sonra geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvaltılık patateslerimiz hazır. Şöyle dilimleyeceğim ben. Görüntüsü börek gibi. Un kullanmadan börek tadında kahvaltılık hazırlamış olduk. Şöyle göstereceğim size. Tabağımıza alalım. Evet, hazır arkadaşlar, böyle göstereyim yakından. Çocuklarınızın da severek yiyeceği bir kahvaltılık. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.